Bu videoya bir müzikle başlayacağız sevgili izleyiciler.
Evet.
Hadi 3, 2, 1. Oralara buralara gidiyorlar, kimseye hava vermiyorlar.
Gidiyorlar, kimseye vermiyorlar. Bak,
Gizli gizli, gizli gizli seviyorlar demedi.
gizli gizli seviyorlar.
Gizli seviyorlar, Batı'nın güzelleri.
Batının güzelleri.
Evet, karşınızda
Bartın'ın güzeli.
Fatma Bozkurt.
Bozkurt. <laughs> Ben iyiyim, size sormalı.
Anneanne nasılsın? Biz de iyiyiz. Rabia tanıtacak bu güzel hanımefendiyi.
Tamam.
Hoş geldiniz değerli dostlar. Bugün değişik böyle farklı konseptte bir video yapmaya karar verdik.
Hoş bulduk.
Acil stajımızı bitirdikten sonra Bartın'a geldik, benim memleketime. Ve burada anneannemle bir röportaj yapalım dedik. Aslında uzun zamandır düşünüyorduk ama bugüne nasipmiş.
Bugün nasıl oldu?
Anneannem kendini tanıtacak birazdan ama biz anneannemle şu yüzden röportaj yapmak istedik. Çünkü 82 yaşında ve kronik hastalığı yok. Çok az ilaç kullanıyor ve çok sağlıklı bir yaşam tarzı sürüyor.
Hamdolsun.
Maşallah maşallah.
Maşallah var.
Bu kadın da var ya taş gibi, hiçbir şey yok.
Lütfen burada lütfen maşallah demeyi unutmayın.
Evet, yorumlara da maşallah yazın.
Evet.
Anneanneme nazar değmesin.
<laughs>
82 yaşı var. Hiçbir hastalığı yok, hiçbir şikayeti yok ve çok sağlıklı besleniyor, sağlıklı yaşıyor.
Hamdolsun.
Biz de burada sağlıklı yaşamın, uzun ömürlülüğün sırlarını soracağız ona. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Anneanne, önce seni kısaca tanıyabilir miyiz? Kendini tanıtabilir misin bize?
Evet. Ben 2 aylıkken babam ölmüş.
Evet.
Annem 4 kızından kalmış. Ondan kere biz annem büyütmüş. Oradan biz evlendik. Evlendikten kere ablam, Şükriye teyze ablam vefat etti. Ondan kere büyük ablam da 90 yaşında yaşıyor şimdi.
Yaşar teyze değil mi?
Ailecek sağlıklılar yani.
Yaşa.
Anneannemin büyük ablasının ismi Yaşar teyze bu arada.
Yaşar teyze 80 yaşını geçti.
90 yaşında.
90'ı geçti o.
90 yaşını geçti. Öbür Hatice ablam da 85 yaşında. Maşallah o benden sağlıklı yani.
Bak 90, 85, 82 maşallah. Üçü de sağlam.
O ablamlar maşallah benden sağlam. Midelerinde bir şey, benim midem biraz rahatsız. Her şeyi yani yiyemiyorum.
Evet.
İdare ediyorum öyle işte.
Ne güzel.
Öyle böyle zamanlar geçiyor da.
Anneanne, şimdi sen bizi büyüttün.
Efendim.
Biz biliyorsunuz annem çalışan bir kadındı.
Ha.
O yüzden bizi anneannem büyüttü diyebiliriz. Anneanne, kaç çocuğun var? Kaç torunun var?
Benim 5 tane torunum var.
Hı.
Ondan sonra ikisi küçük kızımı, Biri oğlan, biri kız. Doktor oldu. Bir de şimdi 7'ye gidiyor evde kız var. Büyük kızımın da iki kızı var. Onun birisi doktor, biri avukat.
Bu zeka genleri senden geliyor değil mi?
Ha. <laughs> Esas babamdan bize aktarmış.
<laughs>
Babam çok eski yazı biliyordu, yeni yazı okuyormuş. Ha.
Anneannemin babası 1900 doğumlu.
Ha ha.
Hem savaşa katılmış hem de işte hem o dönemlerde eski Osmanlıcayı hem de normal Türkçe Latin alfabesini biliyormuş ve hani hesaplama işlemlerini falan yapıyormuş o bulundukları köyde.
Ha ha. Ha ha. Ha. Ha.
Telefon bir şey olmaz.
Bak bakayım.
<laughs>
Kim oraya da baktı? Anneye nasıl?
Birazdan biter zaten, şey yaparız.
Ha.
Boş ver ya. Ne yapacak telefonu ya?
<laughs>
İşte babam Bartın Orta Mahalle'den, onun annesi ölmüş savaşta. Oradan o da buraya geliyor babasıyla. Teyzem bize yapıyor anneme, babama.
Aralarını yapıyor.
Orada aralarını yapıyor.
Sonra oradan evleniyorlar.
Oradan da orada babam köyde kalıyor. Öyle.
Anneanne, peki bu sence şimdi siz sağlıklısınız ya, işte ablaların da sağlıklı.
Ha. Ha, ha.
Bunun sırrı ne sence?
Hamdolsun. Bunu sırrı şu diyeyim. Bu şey yemiyorlar. Taze, günlük.
Hı.
Ne diyorlar onlara?
Paketli gıda mı?
Ha, paketli gıda yemiyorlar.
Paketli gıda yemiyorlar.
Yemiyorlar.
Evet. Anneannenin kendisi ve ablaları.
Ha.
Biz çünkü hep masaya oturduğumuzda hep anneanne biz genelde yeriz işte bir şeyler geldi mi birlikteyiz zaten bugün torpil geçelim yiyelim diyoruz.
Ha, ha. Ha, hamdolsun.
Anneanne bir tike bir şeyler yer sonra kalkar ve her şeyi seçer.
Ha.
O bana iyi geliyor, o bana iyi gelmiyor.
Ha.
Neyin ona iyi gelip gelmediğini iyi biliyor.
Doğal, doğal besleniyor.
Doğal besleneceğiz.
Ha, biz doğal besleniyoruz.
Doğal.
O bisküvitmiş, ben çubukmuş, ben şu bu öyle biz yemeyiz yani, yemiyoruz.
Aynen.
Hazır şeyler yemiyorsun.
Ha, yemiyoruz. Hayır, onlar yemeyecek zaten. İyi değil.
Anneanne bir de ben şeye değinmek istiyorum.
Doğal.
Şimdi anneannemin biz küçükken tansiyon hastalığı çıkmıştı.
Ha ha. Ha ha.
Ama anneannem şu anda çok nadiren tansiyon ilacı içme ihtiyacı oluyor.
Tuzsuz.
Genelde tansiyonları her gün ölçüyor annem. Düzende çıkıyor. O süre zarfında ne yaptın anneanne?
Ha ha.
Tuzsuz besleniyordun.
O sırada hep tuzsuz ekmek yedim.
Ekmeği bile tuzsuz alıyordu yani.
Ekmeği tuzsuz yedim. Evvela yemeği de tuzsuz yiyordum. Sonra sonra işte yemeği biraz tuzlu. Az tuzlu, sonra şeyi ekmek tuzsuz yedim.
Hı hı.
Ekmek tuzsuz yedim. O zamandan beri bu zamana hamdolsun tansiyonum yani şey gidiyor.
Evet.
İyi gidiyor.
Bir de düzenli kontrol ettiriyor.
Ha ha. Düzen
Düzen yani normalde gidiyor.
ha, normal gidiyor.
İlaç içmeye de çok ihtiyaç duymuyor.
Ondan sonra hayır.
Anneanne cigara içiyor muydu? İçmi.
<laughs> Hayır.
Ha, cigara içmemiş, tuzlu yememiş, paketli yememiş.
Ha, doğal yedim.
Başka ne öneriyorsun sağlıklı yaşam için?
Benim kızım, ufak kızım hemşire. Hasta.
Annem oluyor.
Ha, Anne, Rabia annesi oluyor, Yaşar'ı kayınvalidesi oluyor. Ondan kere o da yani çok iyi. O varken ben azıcık bir grip nezle olsam bana serum bakıyor.
Sana iyi bakıyor.
Bana iyi bakıyor. Yani büyük kızım değil de o uzakta biraz.
Evet. Evet.
Bizden biraz yukarıda kalıyor.
Evet.
İşte öyle ona da yardım ediyor. Bana da hepimize mahalleye yani yardımlı.
<laughs>
<laughs> Mahalleye kim hasta olsa iğnesini vurar, serumunu takar mahallede.
İşte bak hemşire, kızın hemşire olması böyle bir şey.
Ha. Ha ha.
Anneanne, ikinci soru geliyor.
Öyle. Evet.
Peki mutlu evliliğin sırrı ne sence? Yani mutlu evliliğin mutlu olması için gençler neye dikkat etsinler?
Mutlu olmak için de gençler havalı olmayacak.
Havalı olmayacak.
Havalı olmayacak. O şey derse, eşi bir şey söylerse, yani şeysi, karısı onun karşılığını vermeyecek. O onu birbirine iyi geçinecekler yani.
Evet.
Birbirine öyle. Benim eşim öldüğünde küçük kızım 6 yaşındaydı. Büyüğü de 11 yaşındaydı.
Bak anneannenin babası da 2 aylıkken vefat etmiş.
Ha ha.
Eşi de çocuklar küçükken vefat etmiş.
Küçük.
O yüzden hayatta her zaman tek başına mücadele etmiş bir kadın.
Ha ha ha. Tek. Ha ha.
Dikkat edin yani kadın dediklerine.
Ha, bizim evimiz vardı. Zonguldak'ta. O evimizde kiracılar vardı.
Evet.
O kiracılardan şimdi yok kiracı. O kiracılar bizim aylığımız yoktu. Aylığım yoktu benim. O kiracılardan alıyorduk. Köyde ablamlar sağ olsun, Allah razı olsun. O ablamlar da çok yardım ettiler bize. Ondan sonra tek başıma onları büyüttüm.
Tek başına büyüttün çocukları. Anneanne, dedem böyle sana kızınca, sinirlenince sen ona karşılık veriyor muydun?
Yok, öyle sinirlenmesi yoktu onun.
Sakindi değil mi?
Sakindi. Sinirlenmezdi.
Sinirlense ne yapardı?
Öyle ne bileyim ben hiç ben çay yapardım.
<laughs>
<laughs> Ha, çay yapardım, kahve yapardım, yemek yapardım.
Al bunu iç sus.
Öyle işte geçinip
İdare ederdin.
Geçinip giderdiniz değil mi?
o çocuklara kızardı bazı.
Eşini kaybedeli kaç sene oldu?
Ay söyleme. 40 sene olmuştu.
40 sene.
Olmuştu.
38.
Şey hesap et. 6 yaşındaydı.
38 sene. Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Yani 6 yaşındaydı.
Anneanne bize Bartınlıca bir şeyler konuşsa ya.
Ha, ne konuşayım?
Bilmem Bartın ünlü sözleri ne var? Bartın şivesini biliyor musunuz? Bilmiyorum.
Hiç onu bilmiyorum pek ben ya.
Vallahi ama sen konuşuyorsun ya. Şimdi İstanbul Türkçesiyle konuşuyorsun ya. Normalde bize Bartınlıca yartırıyorsun.
<laughs>
<laughs> Ha.
Ay, bizim Bartın'ın tatlı bir şivesi var. Bilen bilir.
Bartın'a ne diyelim bilmiyorum ki.
Unuttum. En çok ben de Zonguldak'ta durduğum için.
Evet.
Pek burayı da, epey buraya geldim şey diyor.
Anneannem Bartınlı asıl.
Ha.
Sonra Zonguldak'a gelin gidiyor.
Ha.
Sonra tekrar annemler Bartın'a atanınca annemle babam buraya geliyor. Yani böyle başladığı yere geri dönmüş gibi oldu.
Ha. Ha, öyle oluyor. Başka ne diyeyim?
Peki bizim izleyicilerimize başka ne demek istiyorsun?
Ben ne demek istiyorum?
Mesela abone ol diyebilirsin.
Ha. Siz diyorsun iyi oluyor, iyi geçinin.
Evet.
Öyle birbirinizi kırmadan.
Abone ol diyeceğim mi?
Hemen olursa.
Hazır şeyler yemesi. Renkli sular içmesinler.
Çünkü. Ha, doğru. Ha, soğuk su.
Soğuk su içmesinler bir de.
O soğuk su içmesinler, onu diyecektim.
He.
Ben de soğuk su içmem.
Evet.
Böyle sade su.
Bir de kilo almasınlar. Sen bak fitsin
Ha, ha.
Bak göbek yok mesela bak.
maşallah.
Ha, azıcık bu. <laughs>
Etçük on çaktırma şimdi.
O kadar olur.
On şimdi
<laughs>
Ha, şey alma, doğru.
çaktırma.
Her öğüne gelen yemesinler.
Hı.
Ondan sonra böyle yürüyüş yapsınlar, kilo almasınlar.
Yürüyüş yapsınlar.
Buradan giderdim yürüyerek. Çarşıdan ben öteberimi taze taze alır getirirdim eve. Buradan kalkardım yukarı şeye teyze, ne sitesi, Efsane sitesinden sonra.
Hı.
Oraya giderdim.
Evet.
Elime öteberlerimi alırdım.
Öteberi mi?
Ha.
O ne?
Yani eşyaları şöyle.
Sebze, eşyada sebze, şu bu.
Ha tamam. Galla pazarına mı gidiyordu?
Ha, Galla pazarına gidiyordum.
Bartın'da Galla pazarı var.
<laughs> Ha, ha.
Oraya geleyim. Anneanne.
Galla pazarına gidiyordum.
Bir anneanne son olarak izleyicilerimiz mancar yesinler mi?
Yesinler.
Evet bak onu ben kapak fotoğrafına koyacaktım.
He.
Ne yesinler?
Şey geldi, Ezin geldi. Ezin kapıyı aç.
Sen git kapıyı aç, ben geliyorum.
Tamam, ben kapıyı
Evet. Ecrin geldi, kapıyı açacağız.
Ha, bana değil.
En son mancar önereceğim misin?
Ha. Ha, ha, mancar.
Mancar iyi.
Mancar iyi.
Mancar faydalı.
Bana diyorlar ki, bu çocuklar diyorlar neden uzun boylu oluyor diyorlar.
Heh. Evet.
Ben dedim ki mancar yiyorlar <laughs> dedim.
Evet. Uzun boylunun sırrı mancar.
Mancar.
Bartın'ın ünlü yemeği.
Mancar. Ha, Bartın'ın yemeği.
Her şeyi mancarını yapıyorlar bunlar.
Ha, ha. Her şeyini yapıyor.
Oo. <laughs>
<laughs> Yuttum.
size kediyi gösterecektim ama çok utangaç olduğu için.
Kedi kendini göstermedi.
<laughs> Video çekiyoruz gel.
Anneanne bir son müzikle kapatalım.
Ha.
Bize Bartınlıca bir şarkı okusa ya.
Ne okuyayım ben? Bartın'ı bilmiyorum ki.
Kızlar kızlar oku.
Kızlar kızlar değil başka bir şey vardı mı?
Kız. <laughs>
<laughs> Bartın vardı ama unuttum ya.
Hadi okuyak. Kızla kızla gelen mi?
Yanağınızdan öpen mi?
Yanağımızdan öpmeyen mi?
Sen öpen mi?
Hadi öpem de.
Öpen mi? <laughs>
Hadi görüşürüz.
Tabancam var altından.
He.
Bir kız aldım Bartın'dan.
He.
Öyle bir şey vardı.
Oo.
Bitti bu kadar mı?
O biliyordum ben de onu unuttum.
He. Hadi kalp yap, izleyicilere kapatalım.
Ha.
Elinle kalp yap.
Ha, böyle mi?
Şöyle. Ha.
Hadi.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Hadi.